Merhaba, Ali Baş'la birlikte karşınızdayız. Valimizin toplantısı vardı, o yüzden bugün biraz geç başlıyoruz.
Evet.
Erdinç Yılmaz, yeni valimiz. Çok da yabancı bir isim değil.
Değil.
Hayatı Eskişehir'de geçen, değil mi? Çok büyük şans Ali abi. Sivrihisar Kaymakamlığı, Tepebaşı Kaymakamlığı, 4 yıl, 2 yıl ve şimdi de valilik.
Evet.
Çok güzel bir cümle söyledi.
Güzel cümleleri var.
Çok güzel cümleleri var. Güzel, sıcak bir başlangıç oldu. Eskiden valiler Eskişehir'i överken yani bir tık böyle hani Yılmaz Hoca'ya buradan bir puan gider mi artı aman kaçmasın. Evet. Yani Eskişehir'i övmekten imtina ederlerdi abi.
Evet. Şimdi bak ilk cümlesi şu. Not ettim buraya. Güzelliklere nasıl katkı yaparız?
Evet.
Ne güzel cümle ya.
Ben de ne şey yapmışım abi. Hatta dünyanın en güzide şehirlerinden Eskişehir olmaktan dolayı heyecanlıyım falan diye böyle çok üst düzey bir başlangıç.
Evet.
Tekrar hoş geldin diyelim.
Tabii bir şey, biz bir Sayın Valimizi buradan gönderirken siyah saçlı gönderdik. Artık saçlarına ak düşmüş olarak geldik.
Abi kolay değil.
Osmaniye yormuş. Yoksa devlet mi yormuş? Osmaniye mi yormuş?
Her ikisi de yorar abi.
<laughs> Değil mi?
Tabii. Kolay değil tabii.
Evet.
Yüzlerce insanın sorumluluğu, binlerce insanın.
Evet.
Bu işler kolay değil. Başarılar dileyelim. Tekrar ama çok sevdiği Eskişehir'e hoş geldi.
Geldi.
Şimdi Ali abi ORC araştırma.
Evet. Abi çok zor sorulara geçiyorsun ya.
ORC araştırma bir anket yayınladı. Ne zaman? İşte birkaç saat önce. Büyük şehirlerdeki oy verme eğilimleri. Ankete inanma fal gibi ama anketsiz de kalma.
Evet.
Henüz ufukta seçim yok ama anketler dönüyor. Şimdi bir paralellik var. Bir kere ilk cümlemizi söyleyelim. Ayşe Ünlüce'nin oyu. Burada Büyükşehir Belediye Başkanlarının oylarına bakmışlar. Ayşe Ünlüce Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı olarak oyları %51'den kabaca %45'e. Nerede bulamadım abi.
Gerilemiş diyecek.
%51.0, evet, 51'den 45.5'a.
14. 14. Evet.
Ya bir 5 puanlık bir düşüş var ORC anketinde. ORC'nin bir ay önce de bir anketi vardı. Yaklaşık hatırlıyorsanız hani İbrahim Arslan zirvede çıktı. En son Nebi Hatipoğlu bir zirvede çıktı. İç Anadolu bölgesi en tanınmış falan milletvekilleri, en beğenilen.
Evet.
Orada da o zaman biz dikkat çekmiştik abi hatırlıyorsan. Memnuniyeti Ayşe Ünlüce'nin yine oyunun altındaydı. Yani %45'ler civarındaydı. Orada da 5 puanlık bir düşüş var. Hatta dedik ki bu Ayşe Ünlüce için bir uyarı mı? Çünkü memnuniyetin her zaman oydan daha çok olması lazım. Normal şartlar altında.
Evet.
Ali abi ne diyorsun?
Şimdi burada tabii şöyle baktığım zaman Ayşe Ünlüce ya orta 24 Büyükşehir Belediyesi var. ORC'nin anketine göre 24 büyükşehirin arasında Ayşe Ünlüce %5,5 oy kaybı gözüküyor. Ama mesela Diyarbakır %13,5, Muğla %12,4, Mansur Yavaş %12,1.
Ha, ben ona bakalım. Kazanan var mı ya?
Yani artılar var. Mesela kim? Denizli artı.
İşte Konya artı.
Ha, artılar da var.
Tekirdağ artı geçmiş. Şimdi ben tabii şöyle bakıyorum. Bak. Şimdi
Mansur Yavaş ne olmuş abi ya?
oy oranıyla şimdi bak şöyle ankette diyor ki Mart 2024 yerel seçimlerinde aldığı oy diyor. %51 Ayşe Ünlüce'nin. Şimdi diyor
45,5.
seçim olsa ne olur diyor.
Bu pazar seçim olsa
Olsa %45,5 diyor. Şimdi ben sana söyleyeyim, bu
bu arada seçimi yine kazanır 45,5'la.
seçimi kazanır ayrı bir şey ama bu 45,5. Şimdi bazıları şöyle bakıyor. Anketlerde şöyle bir durum var. Arkadaş benim kendi partim var. İşte Saadet var, Türkiye Komünist Partisi var, bilmem ne var, Emek Partisi var işte.
Burada mesela İYİ Parti'nin oyu mu yok?
Genç var tabii. Heh. Bunlar yok tabii. Şimdi onlar ne yapıyor bu anketlerde? Herkes kendi partisine oy veriyor.
Yöneliyor.
Yöneliyor. Ama seçim zamanı geldiği zaman kazanacak adaya oy veriyor. AK Parti cephesine de böyle.
Bir konsolidasyon oluyor.
Evet. Şey de böyle. Ben onun için burada pek oy kaybı görmedim açıkçası. Yani baktığım zaman oy kaybı görmedim. Sadece bazı ittifaklardaki kişiler oylar dağılmış.
Oylar dağılmış.
Böyle görüyorum.
Günün sonunda tekrar Ayşe Ünlüce'de toplanır ve gidebilir.
Evet. Yani benim mantığım bu.
Ben şimdi çevremdeki konuşmalara da bakıyorum abi. Yani bir de kişisel gözlemlerimiz de var tabii. 2 yılı geride bıraktı.
Evet.
Artık Ayşe Ünlüce dönemi için bir şeyler söyleyebiliriz.
Evet.
Ya idare ediyor. Herkes de böyle mesela bu su kesintisinde bir sıkıntı yaşadı. Şimdi bisiklet yolları yaptı. Yine böyle bir homurtular yükseldi. Bu trafik meselesi hiç dahil yok.
Evet.
Yani Ayşe Ünlüce'nin hani trafik son 2 yılda ortaya çıkmış, icat edilmiş bir şey değil.
Evet.
Dün de konuştuk. Bu AVM'leri, bu kent merkezine onu bunu veren Ayşe Ünlüce değil. Ama bazen de 25 yıllık Yılmaz Büyükerşen dönemi, onun günahını, sevabını hepsini kucağınızda bulursunuz.
Evet.
Bazıları da böyle açıkçası.
İyi şeyler hocaya yazar, kötüler Ayşe Ünlüce.
Kötü şeyler Ayşe Ünlüce.
Bu böyledir yani. Hep böyledir.
Şimdi bir Orhan Kale yazdı. Bak mesela bu imar, bu saatten sonra Yeşiltepe'den oy moy yok alamaz dedi. İşte Yeşiltepe'deki imar düzenlemesi. En son neye bakalım? İşte Duba koydu. UKM kararıydı. Hatta dediler ki ya emniyet istedi bunu. Sonra o da Ayşe Ünlüce'ye kaldı. Her yere duba koydun ha falan gibi. En son bu arabasız pazar. Yani düşünce güzel ama altyapı, alternatif ulaşım olanakları, kültür, şehrin hazırlanması, hiçbir hazırlık yok. Bir panik hali görüyorum böyle Ayşe Ünlüce'de. Bir panik durumu var. En büyük hayal kırıklığım ise işte bir yıldır seninle konuşuyoruz abi. Eskişehir yılını ilan edip altını neredeyse boş bırakması, bize bir iki belediyecilik sunumu yapması.
Evet.
Belediyecilik sunumuydu abi. Ben 2026'da bunları yapacağım. Yani Eskişehir yılını gidip de abi işte çalışanlarına sormuş. Çalışanlar ne yapacak? Eskişehir yılı abi. Yani muhtarlarla bir araya gelip Eskişehir yılı falan. Ya böyle şeyler olmaz. Burada bir sıkıntı var. Genel bir sıkıntı var benim gördüğüm. Anket, yani anketler bu ara çok doğru da çıkabilir.
Yani seçim evet.
Hakkıyla yapıldıysa.
Evet.
Ama elbette ki manipülasyon aracı mıdır? Evet, aracıdır. Doğrudur, yanlıştır, hata payı vardır. Fakat baktığımız zaman 2 yıl olmuş Ayşe Ünlüce'nin kendi ekibi ne dair bir isim. İşte Yani Yılmaz Hoca tamam böyle Demokles'in kılıcı gibi sallanmıyor ama koridorlarda da geziyor gibi biraz ruhu.
Şimdi buradaki olay şu. Şimdi biz temel konularda belediyeciliğin olayı şudur. Halka birçok bir şey yaparsın ama bu zamanla unutulur, kanıksanır. Nedir? Arkadaşlar şimdi bir şey yapmışsın, işte kent lokantası yapmışsın değil mi?
Hı hı.
Gidiyorsun. Zamanla bu yaptığın hizmet kanıksanır. Yani nedir? Sen 3 yıl sonra ben bunu yaptım dersen abi o bitti. Yeni bir şey yapman lazım.
Ne yaptı da bu hoca gibi biriktirip hepsini seçim yılı mı açalım?
Ha. Şimdi buradaki şey var. Temel ihtiyaçlar. Abi halk neye bakar? Abi gidiyorsun bak şöyle basit bir şey.
Hı.
Abi ete zam geliyor, ondan sonra zam geliyor. Kimsenin sesi çıkmıyor. Abi ekmeğe zam geldi mi ortalık ayağa kalkıyor. Yok ne yapıyorsunuz lan?
Simit 20 lira mı olur?
Wow. Bak başka bir şey.
Gibi.
Buradaki projeye geri arkadaş projeye bak şimdi şu var.
Parlak projeler yok Ali abi. Bak şimdi belki de çok şey istiyoruz ama bak abi Yılmaz Büyükerşen deyince 25 yıl tamam çok uzun bir dönem. 25 yıl illaki bir şeylerle özdeşleşirsin ama bak işte büyük parklar, tramvay, kültür sanat. Hani baktığın zaman Yılmaz Hoca'ya böyle birkaç bir şey sayabilirsin.
Evet. Şimdi buradaki bak Ayşe Hanım bazı şeyleri de öne çıkartmıyorlar.
Porsuk projesi
Yani ya da bekliyorlar. Şimdi bakın Eskişehir'in bu eski otogar bölgesi Eskişehir'in kangren olmuş bölgesiydi. Bakın burada inşaatlar sürüyor. Kaç yıl? 20 yıl bekledi bu projeler.
bekledi.
Ve Ayşe Ünlüce zamanında yapılıyor. Ha ne zaman olacak bu? Ete göründüğü zaman, ete kemiğe büründüğü zaman, aa evet kardeşim bak Eskişehir'de burası da bir çözüldü. Olacak. Biz bazen bunları görmüyoruz. Vatandaş da görmüyor. Görmek de istemez. Ha ne zaman olur bu? İşte bittiği zaman. Basit şeyler. Bunu yaparken basit belediye hizmetlerini aksatmamak gerekiyor. Evet bunu yapalım falan ama abi şimdi bu yani gidiyorsun işte bu şey Ertuğrul Gazi'nin orada. Acıbadem Hastanesi'nin ilerisinde biliyorsun. Abi gene su borusu patlak, gene çözüm kazmışlar.
Evet.
Ya arkadaş çamur bir başlıyor sokakta. Tamam kazı çalışması var, yapılıyor falan ama
Abi bütün sokakta nasıl olur ya?
ya bu arkadaş bu işe bir çözüm bulunması lazım.
Bir de bazen sorumluluklar da karışıyor.
Yani basit belediyecilik hizmetleri nedir? Basit belediyecilik. Abi kaldırım bozulduysa yap şunu en başta. Bak ence bunlar.
Hmm.
Kalabalık suyu. Belediyecilik hizmeti. Su akacak. Bunlar basit yani ilk yapılması gereken hizmetler. Diğerleri zaten oluyor işte araba süzgün falan bunlar. Ama bunu söylediğim gibi bu şehirdeki insanların yaşamını rahatlatması lazım.
Bir de Ali abi Ayşe Ünlüce siyasi bir kişilik tırnak içerisinde değil.
Evet.
Yani hani mahkemelerde şöyle arada bir ifade kullanıyoruz ya, dostluğum ve düşmanlığım yok. Dostu da yok, düşmanı da yok. Arada. İnsanlar ona çok fazla sahip de çıkamıyor, ondan nefret de edemiyor.
Yani bir mesela AK Parti birkaç kere denedi. Ulan şuraya bir ring kuralım da şu Ayşe Ünlüce'yle bir kavga edelim. Orayı anında bir sofraya falan çeviriyor. Ya bir otur çay içelim boş ver falan. Meclislerde falan böyle.
Evet.
Yani rakibi de inanılmaz bir şekilde oyundan düşürüyor. Şu an kendisine karşı da çok ciddi bir muhalefet de yok açıkçası. Ama siyaseten ona sahip çıkan, arkasında duracak, yani yarın Kazım Kurt mu Ayşe Ünlüce mi dediğin zaman öyle bir ekip de yok.
Şimdi muhalefet var aslında. Muhalefet ciddiye alınmıyor. Niye ciddiye alınmıyor biliyor musun?
Yok abi, öyle muhalefet mi olur?
Hayır, olmaz işte. Hayır, ciddiye alınmıyor arkadaş. Bak şöyle bir şey. Her lafında Büyükşehir Belediyesi'ni eleştirirsen, hiç alakasız şeyler Büyükşehir Belediyesi'ni eleştirirsen, günün sonunda doğru yaptığın muhalefet bile zaten bunu söylüyor.
Boşa gider.
Şimdi sen arkadaş basit bir şey. Yani işte giriyorsun. Ya hayvan barınağının önünde AK Parti'yi başına çıkamıyorsun. Bence gerek yok. Ne yapıyorsun abi bunu?
Yani insanlar dedi ki bu yasayı kim çıkarttı?
Abi, hayır.
Belediyeyi bu zor duruma kim soktu?
Bana. Ya işte bunu yaptığın için gerçek bir muhalefet yapamıyorsun.
Siz soktunuz.
Bak bugün şimdi her kimse anlamadı. Şurada tabii biraz Ayşe Hanım bu sosyal medyasından paylaştı. Herkeste de var. Gazetelerin hepsi de manşetli bugün.
Evet.
2025 yılında dengeli bütçe, dengeli kalkındık.
Bütçenin fazla vermesi.
Bütçemiz fazla verdik. İşte bütçemizi %7 arttırdık diyor. Maliye Bakanlığı verileri. Bu aslında
Abi bir karşılığı var mı seçmende?
hayır.
Bu ne demek?
Şimdi bak şu sadece başına şunu dememiş. Sayın Nebi Hatipoğlu lütfen okuyun. Çünkü bir gün önce Nebi Hatipoğlu isim vererek Ayşe Ünlüce'yi eleştirdi.
Evet.
Aslında bu kimse dikkat etmedi. Önemsemedi ama Nebi Bey'e cevaptır bu. Bak Nebi Hatipoğlu'na cevap veriyor burada. Ama sadece senin dediğin gibi siyasete girmiyorum ben. Sadece bana bir eleştiri geldi. Ben bu eleştiriyi cevaplıyorum. Ama isim vermeden cevaplıyorum. Bunu kimse anlamadı.
Ali abi çözmüşsün olayı.
Öyle değil mi?
Derinsin sen de ya.
Ya ben öyle okudum.
Derin.
Ben öyle okudum bilmiyorum.
Evet. Hadi biz de öyle okuyalım tamam. Ama bir şey var yani büyük skandallar yok.
Yani tarzı bu.
Ayşe Ünlüce dönemi 2 yıl. Büyük skandallar yok. Bir yapıyı koskoca Büyükşehir Belediyesi'ni 5-6 bin kişi idare etme durumu var.
Şimdi buradaki
Ama onunla özdeşleşmiş o Ayşe Ünlüce falan böyle bir parlak işler de yok.
ben şöyle
Belki dengeli büyüme, dengeli kalkınma, dengeli şehir dedi. Belki kafasında onu kuruyor, işliyor, götürüyor ama
şimdi ben şunu bak şu bir doğru mudur yanlış mıdır ona bakmıyorum. Şimdi şöyle bir şey var Ayşe Hanım, yani hissediyorum ben onu ya da ekibinde. Arkadaş bizi kimse eleştirmesin. Bizi kimse yerden yere vurmasın.
bu nasıl bir kafa abi?
Ha, şimdi böyle bir şey var. Onun için ne yapıyorlar? Bir şey oluyor hemen ona açıklama. Buna bir şey. O yüzden ya yani eski dönemde Yılmaz Özdil 8 gazeteyle kavga etti arkadaş. Aynı anda.
Aynı anda.
Aynı anda 10 tane gazeteciyle tartıştı. Yani böyle olunca da ne oluyor?
Arkadaş senin de birileri eleştirsin.
Evet.
Eleştirilmeli. Bu eleştirmeye tahammül edilmeli.
Eleştirilmeli.
Bundan ders çıkartılmalı. Siyasetçiler eleştirerek büyür. Bakın Mansur Yavaş niye, nereden kayboldu? Bak. Mansur Yavaş da yok şu anda piyasada. Niye yok?
Mercimek çorbası bitti. Dağıtamıyor.
<laughs> Niye yok? Kimse eleştirmiyor çünkü.
Evet. Eleştirilmeden olmaz abi.
Kimse eleştirmiyor, yok.
Onlara cevap vereceksin ve geleceksin. Metin Uysal bisiklet yolları ile trafiği iyice bunalttı. Evet. Ya bunları açıklayabilmek lazım ya. Park bahçe yapmakla, caddeleri trafiğe kapatmakla belediyecilik olmaz. Yani bunları bir de yaptığın şeyi açıklaman lazım abi. Bu çok önemli. Bazen hizmet yaparsın.
Evet.
Mesela AK Parti de burada. Ya Dede Korkut Parkı, Millet Bahçesi, demir yolunun yer altına alınması ama yemediği dayak kalmadı AK Parti'nin ya.
Ya şimdi bu
Demir yolunu yer altına aldı. Eskişehir'in 100 yıllık rüyası, hayali, hedefi ama her gün dayak yiyor.
hayır. Ya yersin arkadaş. Hala yersin. Niye yersin? Sen kardeşim projeyi nereye çıkarttın önce? Hızlı treni sokacaktın oradan.
Elmalıktan çıkacaktı Çamlıca. Olmadı.
Nereden çıktı abi?
Paramız yetmedi Ali abi.
Abi para yetmedi de. Sen bak hala söylüyorum. Eskişehirleri burada biraz ya affedersin de biraz uyuttular yani. Zaten bu Mutalıp'ın orada üç geçit var mıydı abi? Köprü vardı. Tren yolunun üstünden köprü vardı.
Evet.
Orada bir geçit yoktu.
Var.
Sen bir Sakarya Caddesi'nin Hemze'nin geçişini kurtardın. Bir de Bağları kurtardın. İki tane Hemze'nin geçidi için bu kadar para harcanır mı arkadaş? Ama sen ne demiştin?
Doğru.
Oradan sokacağız, oradan çıkacaktın. Çıkmadı.
Olmadı Ali abi.
Olmadı. Sonra gittin. Bu sefer basma fabrikasının, eski basma fabrikasının orada ucu ve köprü yaptın. Demiryolunun üstünden atlattın.
O da olmadı.
Abi yani yaptığın iş
Basma kavşağını eski Reşat Benli'nin oraya taşıdılar. Burada değildi. Orada bekliyorum ben.
<laughs> evet, evet, evet.
O yoncayı yapmazsan, bindirmezsen ışıksız bir anlamı yok.
Şimdi ne oldu? Şimdi diyorsun ki oyuncu bence kaybetmiyor.
Ali abi Ayşe Ünlüce oy kaybediyor mu? O %5'i diyorsun İYİ Partiler verir ve %50 ile yola devam.
Devam belki de fazladır.
Evet.
Yani seçmen şey gibi düşünüyor. Belediye seçimlerini. İki turlu seçim gibi düşünüyor. Arkadaş kim kazanacak?
Anladım.
Ona göre.
ORC anketini konuşmaya çalıştık.
Evet.
Programın sonuna geldik. Ayşe Ünlüce bir önceki ORC'nin anketinde memnuniyeti, beğeni oranı 5 puan gerideydi aldığı oydan.
Evet.
Şimdi de işte bu pazar seçim olsa diyelim ki sorulmuş. %51'di aldığı oy, %45'e bu ankette gerilemiş görülüyor.
Evet.
Ali abi de dedi ki partilerini herkes söylemiştir.
Evet.
O partiler yine konsolide olur. Tabii bu arada İYİ Parti'nin tutumunu bilmiyoruz. Belki çok ciddi bir şekilde seçime girip asılabilir ya da başka yerlere savrulabilir.
Yani arkadaş ben şimdi
Oraları bilemiyoruz. Ama şimdilik durum bu.
her şey olabilir. Yani CHP ile AK Parti bile ittifak yapabilir.
O derece.
Yani bilemezsin Türkiye'de ne olacağını.
Ali abi çok geniş düşünüyorsun ya.
Ya.
Büyük fotoğrafı görüyorsun Ali abi.
<laughs>
Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.